Size merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok kolay bir model çalışacağız. Ee, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz kızlar. Beni Tığ Oyalarım kanalından tanıyanlar vardır belki. yüz elli bin abonelik bir kanalım var. Tığ Oyalarım ismi. Ee, tığ oyası yapıyordum, artık örgü kanalına da geçtim. Her iki kanalda aktif bir şekilde nasip olursa kullanacağım. Ee, şimdi böyle elimde şal ipim var. Ben bu şal ipine yelek modeli yapacağım ama e, yapacağım modeli şalda da kullanabilirsiniz. Şöyle simli bir şal ipim var. Hemen başlamak istiyorum. E, ipim ince bir ip. Bu modelde zaten ince e, iplerle daha güzel duran bir model. Şöyle ince bir ip kullanırsanız bu model daha çok yakışacaktır. Elime bir miktar dolayarak başlamak istiyorum. E, videomu beğeni atıp yorum yazarsanız çok memnun olurum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir miktar elime doladım şimdi. Bu arada ben sekiz numara bir e, tığ kullanıyorum. Bakın bir nokta yirmi beş milimetre yazıyor. sekiz numara bir tığ. Bir miktar zincir çekerek başlayacağım. Ne kadar zincir çekeceğim? Yani siz e, şal yapacaksınız. Ona göre bir zincir çekin. E, ya da yelek yapacaksınız. Yelek e, ebatında zincir çekin. Sayıları size kalmış arkadaşlar. Ben burada sadece küçük bir parçada model anlatımı yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Hatta bu modelden yelek siparişi verenler bile oldu. Şimdi bir miktar zincir çektim. Şöyle çok uzun bir şey yapmayacağım. Modeli e, anlatacağım. Siz de video sonunda zaten ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Bir miktar şu şekilde zincir çekerek başladım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi evet, bu son olsun. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir miktar zincirimizi çekiyoruz. Yani çekmemiz gereken kadar çektikten sonra şuradan tutuyorum üzerine bir, iki, üç, dört, beş. Başını iki kez doladım. Tuttum. Bakın şu kısımdan giriyorum tuttuğum yerden önce bir. Buraya dörtlü trabzan yapacağım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bakın iki trabzan oldu. İki kez baş aldım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Önce bir, aynı bir öncekinde yaptığım gibi ikişer ikişer alarak yukarı çıktık. Yine yanındaki zincire batıyorum tekrardan. Bu arada neden e, hep yandakine batıyorum arkadaşlar? E, yan yana beş adet trabzan yapacağım. Dörtlü trabzan. Bu benim köşe trabzanım olacak. Yelek yapacaksanız altına lastik de örebilirsiniz bir sıra. dört trabzan, iki kez doladım. Beşincisini yapıyorum hemen.
Bakın şöyle. Evet. Şimdi köşe trabzanımı bu şekilde beş adet oluşturdum. Üzerine bir, iki tane zincir çektim. Bir kez, pardon iki kez doladım. Aşağıda zincirimde sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. İki kez doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Yine buraya da dörtlü bir trabzan yapıyorum. Hep başını iki kez dolacağız arkadaşlar. Hep iki kez, başka bir şey yapmayacağız. Yine iki kez doladım. Bakın bir yandaki zincire batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın arada boşluk var. üç tane trabzan yaptık. Başına üç tane zincir çekiyorum şimdi. Başını iki kez doladım. Son yaptığım bu zincirimin içine buraya tekrar bir kez daha batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Aynı zincire iki kez batmış oldum. Şimdi iki kez doladım. Yanındaki zincire batıyorum. Önce bir, sonra iki, böyle dörtlü trabzan yaptım. Tekrar iki kez doladım. Bir sonraki zincire batıyorum bu şekilde. Buraya da yine dörtlü trabzan yapıyorum. Yani üç sağa, üç sola. Fakat şu ortada arkadaşlar aynı zincire şurada bir kez battık. İki tane zincir çekiyorum. Bir kez, pardon iki kez doladım. Zincirimde üçüncünün içine giriyorum aşağıdan. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Buraya bir tane tek trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekip başını iki doladım. Yine üçüncü zincirimin içine giriyorum. Bir, iki, üç girdim. Buraya önce bir, sonra iki, şöyle takıldı, tekrar batalım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde buraya şimdi şurada V harfi gibi yaptığımız kısmın aynısını yapacağız. Hemen yanındaki zincire batıyorum, başını iki alıp önce bir, sonra iki, sonra iki, bakın uzatarak çıktım. İkinci trabzan oldu. Tekrar iki doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bakın bu şekilde. üç tane yaptım şimdi, görüyorsunuz. Şimdi üç zincir çekeceğim araya. Tekrar iki kez dolayıp bakın son yaptığım bu trabzanın girdiğim o e, zincirin içine giriyorum. Bakın girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şimdi iki kez doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Aynı yere batmıyorum. Evet, burada da yine dörtlü trabzan, iki kez doladım. Hemen yanındakine batıyorum. Dörtlü bir trabzan, iki iki alarak çıktık yukarı. Şöyle bir ne yapmışız size kısaca göstereyim. Bakın.
Yine iki zincir, bir kez, pardon iki kez doladım. Üçüncü zincire batıyorum. Önce bir, buraya tek bir tane trabzan yapıyoruz. Şurada olduğu gibi. Yine iki zincir çekip iki kez doladım. Üçüncü zincire girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İki baş aldım yine yanındaki zincire batıyorum. Buraya da trabzan yapıyorum. İki baş aldım. Bir sonraki zinciri atlamadan batıyorum. Buraya da böyle üç tane trabzanımı yan yana ben dizdim arkadaşlar. İp, ip dolayayım elimi birazcık. Şimdi araya üç tane zincir çektim. iki aldım. Şimdi son yaptım şu trabzan var ya, bakın kızlar, pa-, e, zincir. Sondaki. Onun içinden giriyorum. Şu şekilde. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez baş aldım. Yandaki zincire girdim. Bu şekilde yukarı doğru çıktım. Ee, bu sefer yine başını doladım. Yandaki zincire girdim. Böyle trabzan yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Köşe trabzanını oluşturacağım. Şu başta yaptığım gibi şöyle bir göstereyim size ne yapmışım. Baştaki beş trabzan gibi iki zincir çekip başını iki doluyorum. bir iki üçüncü zincire batıp buraya şimdi beş adet yan yana, e, trabzan yapacağım. Bu birinci trabzanım. İki kez doladım, yandaki zincire battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, yandaki zincire battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, yandaki zincire battım. Bakın dördüncü trabzanımı yapıyorum. Son kez yapıyorum. dört oldu. İki kez doladım, yandaki zincire battım. beş. Beşinci trabzan. beş kez. Bakın beş kez. iki, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Şimdi ikinci kata çıkacağım. İkinci katta bunun aynısı. beş tane zincir çekerek üst sıralara geçişlerimizi yapıyoruz. Her seferinde beş zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Bu da aklınıza not olsun arkadaşlar. Modelimizi şimdi model yapan üst kısma geçiyoruz. Bakın şöyle. Köşe trabzanlarımı ben yine hızlı bir şekilde yapayım. beş adet. Aşağıda kaç trabzan varsa aynısını bir üstüne yapıyorsunuz. Şöyle köşelere her e, trabzanın üzerine bir trabzan. Bakın. Evet. Her trabzanın üzerine bir trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi iki zincir çekiyorum. Burada ne yapıyoruz? Bundan sonrası hep böyle. İki kez doladık. Bakın şu orta kısım vardı ya. Oraya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bakın.
Tekrar iki kez doladım, battım aynı yere. İkinci trabzanımı yapıyorum. İki kez doladım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Üç tane trabzanı yan yana yaptım. Araya üç tane zincir çekiyorum. İki kez doladım, yine aynı yere batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde. İki kez doladım, tekrar aynı yuvaya battım. Üç tane trabzan sağına, üç tane trabzan soluna yaptım. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? İki zincir çekiyorum aradaki geçişlerde. Buradaki tek trabzanın üzerine başını iki alıp tek bir tane daha trabzan yapacağım. Tekin üzerine tek, diğerlerinin üzerine artık altına ne varsa aynısı. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde, başka hiçbir şey yok. İki zincir, iki kez doladım. Şu ortadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın üç tane trabzanı yaptım. Şimdi yine üç zincir araya. Bu üç zinciri unutmayın. Şu ortalarda sadece üç zincir. Diğer yerlerde ikişer zincir ile geçişlerinizi sağlayacaksınız. İki kez doladım. Bakın üç zincirden sonra aynı yere tekrar girip üç tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle bu şekilde yaptım. Şimdi iki zincirle şu or-, şuradaki tek trabzana batacağım. Sonrasında batayım bir ben size göstereyim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın tek trabzan. İki zincir çekip başını iki dolayıp bu ortaya batıyorum. Buraya da yine üç sağına üç soluna e, trabzana yapıyorum. Modelimizin ana kısmı bu şekilde böyle ilerliyor. Köşeye doğru geleyim ben hemen. Burayı tamamlayayım. Şu kısmı da yapayım, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın buraları böyle yaptık, görüyorsunuz. Ee, şimdi köşede beş trabzan olduğu kısma geldik. Ben üç sağına üç soluna böyle V harfi gibi olan kısmı da yaptım. Üzerine iki tane zincir çekip başını iki doluyoruz. Ve bakın direkt köşedeki şu trabzanımın ilk trabzanının tepesine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Böyle diyerek yukarı doğru çıkıyorum. Tabii tığınızı taktırmayın benim gibi. Tekrar yapayım ben burayı. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım. Bakın bir sonraki ikinci trabzana. Buraya da böyle ikili trabzan. İki kez doladım. Yukarı doğru çıkıyorum. İki kez doladım. Yukarı doğru çıkıyorum. Beş tane trabzan.
İki kez doladım. Köşedeki trabzanın içinde zincirin tepesine batıyorum. Köşedeki e, zincirin. Bakın. beş tane trabzan üzerine beş trabzan yaptık. Yine beş zincir çekip üçüncü kata geçiyoruz. E, bundan sonrası da yine aynı şu kısım full bu şekilde ilerliyor. Bu aralarda yine e, aynı teknikte geliyor. Ben şimdi tamamlanmış halini e, yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde. Geriye alalım birazcık videomuzu. Evet bakın simli olduğu için çok da güzel duruyor. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah hoşunuza da gitmiştir. Ee, hoşunuza da gitmiştir. Ee, yani ben çok beğendim. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle siyah bir zemin üzerinde göstermek istedim. Arkası beyaz olduğu için model çok belli olmuyordu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer güzel olmuşsa bu tarz modellerden de çekmeye devam edeceğim. Ee, bu modelle siz olsanız ne yaparsınız? Yelek mi yaparsınız? Şal mı yaparsınız? Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Bence çok kullanışlı, çok da güzel bir model. Benim ipim şal ipi. Ee, bundan güzel bir şal modeli bence gayet de güzel olur. Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekildeydi modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.